Türkiye'nin yurt dışındaki yüz akı Türk okulları bulundukları coğrafyalarda kendilerinden övgüyle söz ettirmeye devam ediyor. Beş Türk okuluyla Moğolistan'da faaliyet gösteren Moğol-Türk okulları Moğol makamları tarafından Tescillenmiş Kalite ödülüne layık görüldü.
Gittikleri ülkelerde başarılarıyla adlarından sık sık söz ettiren Türk okulları Moğolistan'da büyük bir başarıya daha imza attı. Daha önce Moğolistan'da internet ortamında üç yılda üst üste en iyi okul olarak seçilen Moğol-Türk okulları bu kez Tescillenmiş Kalite ödülünü aldı.
yirmi yıldır Moğolistan'da faaliyet gösteren Moğol-Türk okulları üç yıl üst üste Best of Mongolia, Moğolistan'ın en iyi okulları seçilmişti. Bugün de buradaki programda Moğolistan'ın yüz tane en iyi kurumu, yani kalite tescillenmiş yüz kurumu bugün burada kaliteleri tescillendi ve onların ödülleri verildi. Biz de bugün Moğol-Türk okulları yetkilileri olarak buraya gelerek e, kaliteli, kalitesi tescillenmiş olan eğitim kurumu Moğol Türk Okulu olarak ödülümüzü milletimize altına aldık ve çok memnunuz.
Moğol-Türk okulları, okullarda verilen eğitim, okulların uluslararası olimpiyatlarda kazandıkları başarıları ve üç yıl üst üste internet ortamında en iyi okullar seçilmesi sebebiyle Tescillenmiş Kalite ödülüne layık görüldü. Türk okullarının böylece Moğolistan'da eğitim kalitesi tescillenmiş oldu. Moğol-Türk okulları Moğolistan'da yirmi bir yıldır beş Türk okulu ile birlikte eğitim faaliyeti gösteriyor.